Muhterem Müslümanlar, Yusuf Suresi ayet elli altı. وَكَذَٰلِكَ مَكَّنَّا لِيُوسُفَ فِي الْأَرْضِ يَتَبَوَّأُ مِنْهَا حَيْثُ يَشَاءُ نُصِيبُ بِرَحْمَتِنَا مَنْ نَشَاءُ وَلَا نُضِيعُ أَجْرَ الْمُحْسِنِينَ. Böylece Yusuf'a o ülkede imkan ve iktidar verdik. Ülkede sadece onun sözü geçiyordu. Biz rahmetimizi istediğimize veririz ve iyi davrananların mükafatını boşa çıkarmayız. Muhterem Müslümanlar, Rabbimiz ülkenin ekonomiyle ilgili tüm işlerinde tam söz sahibi olan Yusuf Aleyhisselam'a memleketin diğer tüm işlerinde de yetki vermişti. Artık kralın gölgesinde iş yapan birisi olmayacaktı. Tam anlamıyla her yerde sözü geçen birisi olarak sultanlık makamına oturmuştu. Elbette Allah imkan ve iktidar verendi. Olmadıkları, olamayacakları olura dönüştürecek tek ilah ve Rab O idi. Muhterem Müslümanlar, ayette Rabbimiz buyuruyor. Biz rahmetimizi istediğimize veririz. Evet, Allah rahmetini kulları arasında dilediği gibi tahsis eder. Allah'ın bazı nimetleri çalışarak değil, ancak kendisinin özel ihsan etmesiyle elde edilir. Ama muhterem Müslümanlar, kardeşleri bunu anlayamamış ve kendisine haset etmişlerdi. Bunun içindir ki kişi elindeki nimetlerle Allah'a iyi bir kul olmanın yollarını aramalıdır. Hayatın merkezine ihsanı koyanların, yani Allah'ın değerlerini koruyan, Müslümanlığını güzelce yaşayan ve Allah'ın kontrolünde onu görüyormuşçasına kulluk edenlerin yaptıkları hiçbir zaman boşa gitmeyecektir. Hem dünyada hem de ahirette karşılığını kesinlikle hayır olarak bulacaklardır. Bugüne kadar anlatılan ayetlerden Yusuf Aleyhisselam'ın hayatının iniş ve çıkışlarına dair şu ortamlarda bulunduğunu söyleyebiliriz. bir. Vahyin indiği baba ocağına. iki. Atıldığı kuyuda. üç. Köle pazarında. dört. Sarayda. beş. Zindanda. altı. Sultanlık makamında. Muhterem Müslümanlar, görüldüğü gibi Yusuf Aleyhisselam'ın hayatı iniş ve çıkışlardan ibarettir. İnsan hayatının aslında kısa bir özeti şeklindedir. Bazen hayat sarkaç gibi bir iner bir yükselir. Hayattaki bu inişler ve çıkışlar belki de dünya hayatının cennet olmadığını gösteren şeylerdir. Allah'ın takdiri gereği dünya bazen ağlatır, bazen de güldürür.
Ayet devam ediyor. وَلَأَجْرُ الْآخِرَةِ خَيْرٌ لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ. Yûsuf Suresi ayet elli yedi. Elbette ahiret mükafatı iman eden ve Allah'a karşı gelmekten sakınan takva sahipleri için daha iyidir. Evet muhterem Müslümanlar, takva ne demek? Takva, Allah'ın emir ve yasakları karşısında ciddi ve hassas bir Müslüman olabilmektir. Allah'ın haram kıldığı noktalarda tehlikeyi önceden fark edip günaha karşı titizlik göstermektir. İnanç değerlerini çağın yanlış anlayışlarına ezdirmemektir. Vahyin kılavuzluğu altında cennet yolunu adımlamak ve şeytan ve dostlarının kışkırtmalarına karşı dikkatli Müslüman olabilmektir. Muhterem Müslümanlar, ahiret hayatı takva sahibi olan bir müminin öncelikli meselesidir. Dikkat edelim. Ahiret hayatı takva sahibi olan bir müminin öncelikli meselesidir. Hayat kararlarını Allah'a göre alan bir mümin için ahiretin mükafatı her açıdan daha hayırlı ve daha güzeldir. İman ve takvayla yoğrulmuş böyle bir hayatın karşılığı ise elbette cennettir. Hayatını iman ve takva temelleri üzerine oturtan her Müslüman bilir ki ahiretin cennet getirisi dünyanın sunduğu sahte nimetlerden daha hayırlıdır.